Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle <coughs> Minecraft <coughs> videomuzda Cubecraft sunucumuzu deniyoruz. Evet, Lucky Cubecraft sunucumuzda Lucky Block oynayacağız. Evet. Lucky Block dörtlü Team bölümünde hoş geldiniz. İlk olarak Lucky Block modumuza girelim. Sonra e, dörtlü team modumuza da katılalım, portalımıza. Evet. Böyle bir yerde ışınlanacaksınız. Evet. Gördüğünüz gibi altta saniye var. Şu an ben e, Helter Kit'i seçtim. Bu oyunda adalarla <clears throat> Lucky blokları açıyorsunuz. Bu Lucky bloklardan eşyalar çıkıyor size. O eşyalarla da karşı taraftaki takımları yenmeye çalışıyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi şu an sandık çıktı. İçinden demir zırh de kılıç çıktı. Lucky bloktan zehir büyüsü, bazen kötü şanslı zehir büyüleri gibi şeyler çıkabiliyor. Evet. Burada bir Lucky bloğumuzdan lav çıktı. Bazen kötü şans denk gelebiliyor. O yüzden uzak açın Lucky blokları. Yıldırım falan düşebilir üstünüze kötü şansla. Evet. Şu an karşı takım şurada hemen. Ben bir hemen bir V S atayım biriyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birini vuruyorum şu an. Gördüğünüz gibi öldürdüm bir oyuncuyu. Diğer oyuncular eşyasına kapıştılar zaten. Almaya çalıştılar öldürdüğüm kişinin eşyasını. Evet, gördüğünüz gibi şurada bir tane daha oyuncu var. Onu da öldüreceğim. Evet, gördüğünüz gibi. <clears throat> Evet, aşağı attım birini. Birini de öldürmeyi planlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi takımım yardım etti ve düşmanı öldürdü. Evet. Şimdi başka burada biri daha var.
Burada birisi var gördüğünüz gibi. Evet. Ve takım adalardaki takımları öldürüyorsunuz. Öldürdüğünüz takımlarda her öldürdüğünüz takımda kazanıyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi kazandık. Evet. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olur ya da like atarsanız bu serinin devamı gelecek. Evet. Önce Lucky Block'umuzu açık. Gördüğünüz gibi kötü şans gelebiliyor. Buradan kar topu çıktı. Hemen şu küreyi gereksiz yakalım. Evet. Gördüğünüz gibi şu an karşı adaya bloğumuz var mı? Yok. Hmm, blok kasmamız gerek. Bu bloklarla derken takımında blok varmış. Biri aşağı düştü. Evet. Bu oyunda ölmemeye çalışıyorsunuz. Ve bu oyunun amacı takımları yenmek ve <clears throat> en güçlü olan olmak bu oyunda. Evet, zıplama iksiri geldi. Karşı tarafa zıplayalım. <clears throat> Evet. Karşı takımları öldürmek önemli. Evet, elma geldi. Şurada birileri var. Hemen altın elmamı yiyeyim. Lav kovalarını, lav kovasını altlarına koyacağım. Evet. Gördüğünüz gibi yaktım birisini. Evet. <clears throat> Gördüğünüz gibi birisi yanıyor derken öldürdüm. Hız iksiri olduğu için rahatlıkla birilerini öldürebilirim. Gördüğünüz gibi aşağı attım birisini. Öldü. Böyle böyle takımları öldürerek kazanıyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi birisi geçti. Onu da öldüreceğim.
Evet, şu an bunu tek de oynayabilirsiniz. Başka kişilerle de oynayabilirsiniz derken aşağı düşen eleniyor. Evet. Bu serimizde bu kadar. Oynamanızı da tavsiye ederim. Evet. Şu an başladık. Yorumlara hangi modu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Başka Skywars var. Battle Arena'yı çekmemi istiyorsanız çekebilirim. İstediğiniz modu söyleyin. Söyleyin, ben çekeyim. Evet. Evet, düştüm. Atlayamadım. <clears throat> Evet, buradan play again diyerek <clears throat> oyuna devam edebilirsiniz. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Böyle gösterdiğim gibi böyle lucky blokları açıyorsunuz. Oyunu oyunun amacı karşı takımları yok etmek. Karşı takımları yok eden kazanıyor. Evet. Evet. <clears throat> Ve Skywars istiyorsanız da Skywars'u da çekebilirim. Ne istediğinizi yorumlara yazın yeter ki. İsterseniz parkur da çekebilirim. İstediğinizi yorumlara yazın. Evet. Bu arada abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Evet, pusula geldi. Çok ne önemli değil. Ben takıma yardım etmek istiyorum. Çünkü eşyam yok saldıracak. Mecbur yumrukla vuracağız.
Evet, aşağı attı birisi beni. Evet. Bu bölüm bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.